Merhabalar arkadaşlar. Bugün elimdeki netbook'u flash bellek ile formatlamayı göstereceğim sizlere. Tabi daha öncesinden flash belleğimi ben hazırladım. Flash bellek format için nasıl hazırlanır? Bunun için de ayrıca eğitici bir video daha sonra kanalıma yükleyeceğim arkadaşlar. Şimdi buradan BIOS'a boot ayarlarına geleceğim. Ekrandan da gördüğünüz üzere ben F9 ile boot ekranıma geleceğim. Burada flash belleğim seçili zaten. Flash belleğim çıkıyor arkadaşlar. Flash belleğimi seçtikten sonra bilgisayarım yüklenmeye hazırlanıyor. Evet, bir sonraki ekranda kuracağınız bilgisayarın bir takım ayarlamalarını yapmaya başlıyoruz arkadaşlar. Yüklenecek olan dilim Türkçe, saat ve para birimini değiştirebilirsiniz. Hangi klavyeyi kullanıyorsanız o klavyeyi tercih ettikten sonra ileri diyoruz. Burada farklı seçenekler karşınıza gelecek. Windows yüklemeden önce bilinmesi gerekenleri bizlere hatırlatıyor. Bilgisayarınızı yüklemekten ziyade onarmayı da tercih edebilirsiniz. Ama biz sıfırdan kurulum yapacağımız için şimdi yükle diyerek devam ediyoruz. Kurulum başlatıyor. Birazcık bekletecek bizi. Evet, burada hazırlamış olduğum flash belleğin içerisinde Windows 7'ye ait farklı sürümleri göreceksiniz arkadaşlar. Burada istediğiniz herhangi bir sürümü seçebilirsiniz. Ben buradan Windows 7 Home Basic seçeceğim. Çünkü bilgisayarım netbook. 32 bit seçiyorum. Burada x86, 32, 64'te 64 bit olduğunu gösterir bize. İşletim sistemimi seçtikten sonra yapmam gereken şey ileri demek. Burada karşınıza bir lisans sözleşmesi çıkacak. Lisans sözleşmesini kabul ediyorum arkadaşlar. Daha sonra ileri diyorum. Burada yükselt, yani Windows 7 veya öncesi bir sürümünüz varsa işletim sistemine dokunmadan bir üst versiyona geçiş yapabilirsiniz. Biz özel gelişmişi kullanacağız. Çünkü sıfırdan formatlayacağımızı söylemiştim biraz önce.
Burada hard diskimizin alanlarını görüyorsunuz. Şurada sistem kendisine bir 100 MB'lık alan ayırmış. Ben burada bakın burada araçlar için bilgisayarım kendisine bir miktar alan ayırmış. İşletim sistemini kuracağım alan şurası. Ben sürücü seçeneklerine tıklayarak burayı biçimlendiriyorum arkadaşlar. Biçimlendirmek demek içerisindeki veriyi tamamen silmek demek. Yani bir flash belleği biçimlendirmekten farksız arkadaşlar. Şurada 13 GB'lık bir alan var. Ben bunu da biçimlendireceğim. Tabi daha öncesinden ilk alındığından bu yana formatlanmadığı için muhtemelen burada geri dönüşüm dosyaları mevcuttu. Daha sonra sistemi kuracağım alanı seçip ileri diyorum arkadaşlar. Burada yapmam gereken tek şey alanların her birinin dolması. Bu süre zarfında bilgisayarımız birkaç defa kapanıp tekrar açılacak. Ben buraları hızlı bir şekilde geçiyorum. İlgili ekranları sizlere tek tek anlatmaya devam edeceğim. Çünkü biraz vaktinizi alacak arkadaşlar burası. Evet, bilgisayarımızı birkaç kez yeniden başlattıktan sonra bilgisayarımıza bu noktada isim vereceğiz. İsmini giriş yaptıktan sonra ileri diyeceğiz. Evet, bilgisayarımıza isim veriyoruz. Herhangi bir isim veriyorum. Daha sonra ileri diyorum arkadaşlar. Parola isterseniz yazabilirsiniz, isterseniz boş geçebilirsiniz. Boş geçmeyi tercih ediyorum. Evet, tam da bu noktada arkadaşlar çevrim içi otomatik etkinleştirmeyi kapatıyorum ve ileri diyorum. Burada daha sonra sor diyerek güvenlik duvarını kapatıyorum. Saat ayarlamalarını yapabilirsiniz. Burada yanlış olduğunu görebiliyorsunuz. İleri diyerek işlemin tamamlanmasını bekliyorum arkadaşlar. Şu an benim hazırlamış olduğum flash bellek otomatik crackli. Şu an otomatik olarak Windows 7'nin crack'ini atıyor. Evet arkadaşlar, şu an bilgisayarımız kuruldu. Sıfır bir kurulum. İsterseniz hep beraber bilgisayarıma bakalım. Evet, C ve D'nin boş olduğunu görebiliyorsunuz arkadaşlar. Buna dokunmamıştık zaten, hatırlarsanız araçlar var dedik burada. Kendi bilgisayarımızın driverları vesaire burada olduğunu söylemiştik.
Kurulumu yaptıktan sonra Windows 7 olduğu için anakartıydı, ses kartıydı, Ethernet kartıydı gibi kartlarınızın driverları kurulu olmayabilir. Windows 10'da bu sorunu yaşamıyoruz ama Windows 7'de böyle bir sıkıntımız var. Bunun için de ayrıyetten driver yükleme programları vesaire var. Ayrıyetten bunun için de bir video hazırlayacağım. Bilgisayar formatlamak bu kadar arkadaşlar. Flash bellekle. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Umarım ihtiyacı olan arkadaşlarıma faydası dokunur. Hoşça kalın.